Evet babacım, yine güzel bir şekilde zaten beraber babacım, güzel bir şekilde modumuza doğru. Hepinize selamünaleyküm
Yap oraya.
I got 5 eliminations just now.
arkadaşlar. Yusuf video kaydını açmışım.
Awesome.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Nicky yine güzel bir şekilde size güzel bir maç sunmaya çalışıyoruz. Like atıp abone olup bildirimleri tüm haline getirmeyi unutmayınız canlar. Bunu yaparak bana çok güzel mutlu edersiniz. <coughs> Konuşmayı da bilsek tam olacağız.
I need attachments.
Canlar bir de yorum atarsan çok güzel olur. Yorum attıktan sonra, like attıktan sonra bir de bildirimleri tüm hale geçtikten sonra YouTube'un keşfetine çıkabiliyoruz. Ey Yusuf kralım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız? Toprak Bey.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bu maç win mi? Bu maç win mi?
Allah izin versin. Rüzgar denk gelmesi için. Kaçmazsa, emez olmazsa, oyundan atmazsa bu maç
I need consumables. I need consumables.
Amin, amin, amin. Ne yapalım şimdi? Atlayalım. Atlayalım güzel bir şekilde modumuza.
Size bak.
Gelenler görükmüyor.
Arkadaşlar şu gördüğünüz 2 numara ben de dostuyum. 1 numara. Bu arkadaşımız bana çok güzel bir şey yaptı. Benim internetim yoktu. Bu gördüğünüz şu yakışıklı
<laughs> Canlar bu şahsın mevzuat geri zekalı internet bulamadık. Kalktık gittik internet attık. İstanbul'a gideceğim için stok <laughs> video çekiyoruz.
çok çok büyük adam. Çok büyük.
Bu geri zekalıya diyorum ki Yusuf atayım mı 10 GB, diyorum ki yok 1 GB at. Geri zekalı ben 1 GB'da bir stok 10 tane 50-60 tane video mu çekilir diyoruz.
Arkadaşlar ben parasına kıymak istemedim. Yoksa 100 GB isterdim. Acıdım. Para bugün zor durumda.
İste yani, sana kurban olsun bebeğim 100 GB. O çok bir şey değil.
Ya burada telefon çok fena kastı. Çok zaman.
Yusuf benimle oyna, benimle oyna, benimle oyna, gel.
Raşa çıktı.
Gel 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 gel, benimle oyna. Benimle oyna, benimle oyna. Şimdilik hava kanalayım. Üstünde adamlar var.
Raşlıya. Raşladım işte.
Hayır. Oğlum ben siz niye rushlısın hemen?
Help!
Canı az, canı çok az. Yemin ederim canı çok az.
Sen adamsın. Sen büyük adamsın.
Bana nasıl öyle hasar atma? Ya yere vurdu, benim canım nasıl bir ya?
Hile. Hile canım. Vallahi bunlar. Kit varsa kit salabilir misin?
Vallahi yok.
Canın sağ olsun. Adam geldi. Sen 2K da vurmuş onun başına.
Güzel, burada güzel bir fight vardı, kaçırdık ya.
Watch out!
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Aha.
İşaret.
Bilmiyorum nerede. Ama şuraya bir molotof atacağım. Gitti.
Efe bay bay.
Bu da gitti.
Onur bay bay. Geldim sana.
Tamamdır. Bunlar da GG.
Çok iyiyiz.
2x sen bir git. Adam atladı.
Ortaya rush.
Yusuf gelsen bana.
Çok iyisin, bekle beni.
Çok iyisin.
Çok iyisin.
Watch out!
Burası var, içerisi var.
Buz bakın. Çok iyisin, buz basın.
Orta kısmı var.
Bomba atayım.
Ben de buz basayım, bekle.
Tam net söyle.
At bomba.
Geldi.
Canım az. Çok iyisin.
Diyor.
Awesome. Thanks.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Sen de öylesin.
Ortaya, ortaya, orta rush, orta rush. Orta rush. Beni dinle, orta rush ya. Orta rush canım benim. Orta rush.
Gelim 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 gelim.
Ortaya almamız lazım.
Ortaya almışlar. Ortaya almışlar.
Yok almadı. Ha şimdi adam var.
Ses. Bekle, bombalayayım ortayı.
3 kişi.
Bekle.
3 kişi.
Ya oğlum. Şu birinci FPP'ye niye geçilmiyor ya?
Açtılar ortayı.
Arkamıza adam aldı. Ondaki şey mermiler lazım. Gelme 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 gelme. Orada dur, gelme. Sakin oyna. Buraya mole at.
Watch out!
Ölüm yok.
Sana güveniyorum. Ah be, sağlık olsun, bir şey olmaz, sağlık olsun.
Ben de arkada supportu var. Biraz da yakına gelsler de yapabilirdim.
Şimdi nereye atlıyor? Malta mı atlıyor?
He. He dur bir.
Tamam.
Dur dur dur.
Malta'ya atlarız ya.
Dur dur dur. Tamam. Tamam.
Malta'ya atladım.
Ben de.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Çakmayı atarak durmuşum.
How
Nerede adamlar?
Bilgim yok. Hemen alacaklar.
Benim oyuna bir şeyler oldu sanki.
Hacı gelsene yanıma. Öyle uzaktan uzaktan.
Biraz senden uzak kaldım. Sakin oyna.
Ben sarı kutu attı.
Geliyorum şimdi. Nerede görüyor musun?
Watch out!
Canaz.
Hoş köpek. Kardeş bekle, raşlama. Raşlama raşlama raşlama.
Tek kişi mi bu? Kaçtı.
Kaçmadı.
Sarı kutu arkası. Sarı kutu arkası.
Ananı bacını.
Açtı sarı kutu. Bomba yok mu ya?
Bekle, raşlama oğlum ha, duvar arkası dur. Şimdi sen bu taraftan ben bu taraftan rushlayacağım dediğim zaman.
Marked a location.
Tamam.
Tamam.
3. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Adama ikiye sattım. Tık kafa. Groza var. Al Groza'mı. Ben al. Evet.
Ben M4'te aldım. M4 eklentileri.
Bilgim yok. Güzel olmuş, tamam. Toprakçım bana para atabilir mi?
Eklenti almam lazım.
Para kaç para?
20 para var, eklenti alacağım.
Evet, ben de.
Güzeldi, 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 iyiydi. Beleş lootumuzu da aldık canlar.
Adamın kafasına iki tane tok tok tok. Adam bizim için loot attı. Ama iyiydi biraz. Adam iyiydi biraz. Ama eşekçe oynadı. Bir bomba ölürdü, bombamız yok.
Yani.
Bir bombaya gidelim. Adam eşeklik etti.
Şimdi ben buradan bunu alacağım.
Bomba atmayı da bilmiyor. Adamda iki tane bomba varmış.
Bir tane bunu alacağım. Bunu alacağım.
Bize bir bombası. Bir bombası ikimiz de düşerdik.
Yusuf para var mı acaba? Yusuf para var mı acaba?
Parası senden ister miyim acaba?
Hayır yani böyle 5 para olur, iyi olur.
S12K buldum.
Canlar birazdan loot'tan çıkacağız.
Tamam.
Yusuf aracı hazırla yavaştan. Aracımız yavaştan hazır olsun.
Şimdi çantamızda
Bana bir FM mermisi varsa alsana hocam.
şu evde vardı.
Watch out!
Kral sen git. Şunu kullanabiliyor muyuz? Kullanalım bunu da. Boşa gideceğini kullanalım yani. Çantamıza bir ufak bir yer açalım. Tamamdır. Daha sonrasında gelek. Buradan bir tane buna bak. Tamamdır Yusuf go.
Dur. Bir sonraki mermisi temizleyelim. Durumu nasıl? Ne biçim?
Bir dakika canlar, oturuşumu düzeltmem lazım.
Ben de
Şimdi iyiyiz.
Oo, Optimus'la Megatron fight'ta birbirleriyle.
Oha, direkt fight'a gitmişler.
Bunlar çok çılgın ha. Yemin edeyim. Neyse ben sana araba bulayım. Gel.
Bir araç bul, biz de yavaştan go.
Sen yavaştan koy da arabanı koy. Hadi benim de topu içeyim. Son 2 M4.
Benimki de iyi.
Sen de Groza M4. Groza M4. Yakın temas parçalarız. İleride sedan var.
Buradan canlar biz Pochinki'ye doğru gittik.
Optimus da gitti mi? Hiç giden Megatron gitti.
Megatron canlandırırlar tekrar.
Ne Megatron canlandı. Ben ne kadar şom aldım. Adam nerede? Muzaffer. İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana başımızdan eksik etmesin Muzaffer. Sen bizi öyle yaptın ya sana bıçak.
Awesome.
O 3x'e varmış aslında.
<laughs>
Muzaffer'i öldürdün ha. Ne yaptın Muzaffer'e? Toprak sen Muzaffer'i niye öldürdün?
Kardeş burası niye bu kadar sıcak?
Vallahi benim burası alın. Esi esi. Buz gibi. Binsene çağam. Gel sen sür. Optimus'ta canlandılar. Bunlar çılgın ha. Vallahi bunlar değişik işler yapıyor. Bir saat oradan çıkamadılar.
Tabi çılgın oldu. Şimdi oraya bir doğru bir gidelim. Canlar var ya, alnın teli döküyoruz şu an.
İkisinden parçalı.
Var ya abo.
Abu.
Şu anda oturduğum sandalyede rahat olamadığı için bir şekilde oturmaya çalıştık. Hem kendinin görüntüsü de lazım. Ay var ya.
Tamam ya sus. Seyircilere fazla ses yapma.
Tamam. Ah gönlüm ah. Biraz çatışa
İntikam görevine yetiştirirler.
Toprak.
Hı.
İmtihan görevini yaptın mı?
Yok.
Ben yaptım ha. Tokyo.
Bir can dolsun canlar. Kaykayın enerjisi çat.
Ya şu otomatiği alma ya. Canım seviyor. Bir adam mı geldi? Adam mı geldi? Yoksa sen misin? Sarı kutuya atmamışlar lan sen. Marked a location. Ankaralı. Optimus Prime. Oo.
Araç.
Optimus. Tek kişi mi? AMR var bunda.
Ne var?
AMR. 6x daha.
Bir tane daha geldi.
Buggy geldi. Adam geldi. Adam. Optimus yukarı çık. Lan. Bitir yukarı, bitir yukarı.
Yok lan beni.
Ya ben tut, ben tut, ben tut, ben tut, ben tut. Ya burada.
Ay ne oldu lan?
Karşımda bir de adamı görmüş, çok korktum. Çok korktum.
Yusuf 762 var.
Maalesef mi?
6x scope'um falan var, ben o 6x'i alamadım ha.
Aşağıdaki loot da vardır belki. Ha, ben atmıştım.
Ne oluyor, adam var.
Adam var.
Benim baygınmış.
Helal, çok iyisin lan.
Bilmiyorum. Adam atladı. Adam atladı çatıya.
Çatıda. Kapattım çatıyı.
Çatıya çıkma.
Çatıda adam yok. Adam nerede? Çok iyisin. Pardon. Gel üste çıkma. Ya bunlar adam nerede hacı? Bir kişiler geldi buraya. Burası kıyamet. Adamlar birer birer ölüyor. Silah gibi. Bu iki kişiyi öldürsek var ya. Toprak adam geldi.
Bekle. Bomba atayım.
Hacı yapma, ölme sakın.
Bomban varsa bomba atsana.
Bas. 4 kişi oldu oğlum burada.
Bekle, raşlama.
Oğlum burada.
Raşlama, gel.
Bana paş. Bunlar rushladı.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Lan öl. 3 taneydi he.
Tut beni, tut beni. Çok iyiyiz lan.
3 taneydi adam mesela.
Canlar sabır.
Ben de ölmeyeceğim.
Sabır her şeyin ilacıdır. Zaman her şeyin ilacıdır. Bunu asla unutmayın.
Adamlar aşağıdaydı, biz üstteydik. Onlar bize rushladı. Optimus'ta patlatak bir tane iki tane adam var. Onları da bırak. Tamam. Temizledik burayı.
Kamera kral yeter daha.
Arkadaşım yanına gitti. İstersen kral birini. Lütfen. Bir daha lütfen. Hadi bir daha ben
Kardeş yapma.
Beni tut, beni tut, beni tut ya, beni tutarsın, gel beni tut. Ah. Alanı öleceğiz.
Nerede sıklar?
Yük tepeden geldi.
Alanı ölmeyeceğiz. Sen canına basacaksın. Adamlar rushlıyor. Yat lan. Tamamdır, sen de gel.
Oha, son anda yetiştim. İyi, son anda yetiştirdim işte.
Hacı bizim buradan çıkmamız lazım bir an.
Go. Topuk topuk topuk.
Optimus tepede ha. Yürü ben rushladım Optimus'a.
Rushladım Optimus'a, rushladım Optimus'a. Aldım Optimus'u.
Alan feci vuruyor. Hı. Alan feci vuruyor.
Kardeş öldük biz ya.
Öldüm.
Oğlum biz çok fena kaydık ya fight'tan dolayı.
Çok bekledik hacı. Yetişmez ya bırak. Bırak bırak.
Neyse canlar, iyisiyle kötüsüyle güzel bir Toki fight'ımızı attık.
Tamam.
Like atıp abone olup bildirimleri ve açıp yorum atmayı falan unutmayın. Az 16 olmuşuz. Hepinizi çok seviyorum ama hakikaten ne güzel bir Toki fight'ıydı. Güzel stratejik oynadık. Yerimiz iyiydi. Tepedeydik diye, çatıdaydık diye. Hepinizi çok ama çok ama çok seviyorum.